Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere üç farklı yöntemle derin dondurucuda taze fasulye nasıl saklanır onun videosunu çektim. İnşallah memnun kalırsınız. Dilediğiniz yöntemi kullanabilirsiniz. Üçünü de farklı farklı da yapabilirsiniz farklı tarifler için. Hemen anlatmaya başlıyorum. Anlatacağım ilk yöntem şoklama yöntemi. Gördüğünüz gibi büyükçe bir tenceremin içerisine bolca su aldım ve suyumu kaynattım. Kaynamış olan suyumun içerisine fasulyelerimi alıyorum. Ara ara karıştırarak yüksek ateşte kaynayan suyun içerisinde üç dakika bekletiyorum fasulyelerimi. Rengi de güzelce dönmüş oluyor gördüğünüz gibi. Daha sonra fasulyelerimi soğuk suyun içerisine alıyorum. Soğuk suyun içerisine aldığım fasulyelerim iyice soğuduktan sonra başka bir kaba süzerek alıyorum. Gördüğünüz gibi şoklamayla hazırlanan fasulyelerin rengi de bu şekilde yemyeşil oluyor. Rengini çok güzel koruyor. Suyunu iyice süzdürdükten sonra e, poşetliyorum. Ben bu şekilde ölçerek poşetliyorum, hepsi aynı oranda olsun diye. Sizler dilediğiniz gibi poşetleyebilirsiniz. Özellikle et yemekleri yapacağım zaman bu şekilde e, kullanıyorum şoklanmış fasulyelerden. Ağzını kapatıp pipet yardımıyla içerisindeki havasını çekiyorum, vakumluyorum. Bu şekilde hazırlamış oluyorum bütün fasulyelerimi. Şoklamış olduğum fasulyelerin suyunu dökmedim gördüğünüz gibi. İçerisine geriye kalan fasulyelerimden bir miktar daha ilave ediyorum. Ara ara karıştırarak yine yüksek ateşte fasulyelerim güzelce yumuşayana kadar haşlıyorum. Haşlayarak derin dondurucuya kaldırmış olduğum fasulyelerimi genel olarak kavurmalarda kullanıyorum. Yumurtalı, soğanlı veya dilediğiniz gibi kavurabilirsiniz. Dondurucudan çıkartıp tekrar haşlayıp kavurmanıza gerek kalmıyor. Haşlanarak kaldırdığım zaman büyük kolaylık oluyor. Donu çözülüp hemen kavurabiliyorum. Haşladığım fasulyelerimi gördüğünüz gibi süzgecime alıyorum öncelikle. Daha sonra büyükçe bir tepsiye döküyorum ki çabuk soğusunlar. İyice soğuduktan sonra yine aynı şekilde poşetliyorum.
Diğer bir yöntem de gördüğünüz gibi domatesli. bir kilogram domatesimi kabuklarını soyup küp küp doğradım ve tencereme alıyorum. İçerisine iki kilogram fasulye kullanıyorum. Yani ikiye bir ölçü kullanıyorum. Ee, bir kilo fasulye kullanacaksanız yarım kilo domates kullanabilirsiniz. Hatta bazen bire bir ölçü kullanıyorum. Ee, domatesli fasulyeyi genelde zeytinyağlı olarak yaptığım için kışın. Ee, o yüzden bol domatesli güzel oluyor. Dilediğiniz kadar da aslında domatesini çoğaltabilirsiniz. Domatesin içerisine ilave, ilave ettikten sonra ara ara karıştırarak rengi dönünceye kadar ve domatesler biraz suyunu çekinceye kadar kavuruyorum. Hiç su ilave etmenize gerek yok. Domatesin kendi suyu yeterli olacaktır. Daha sonra domatesli fasulyelerimi de yine büyükçe bir tepsiye alıyorum ve soğumasını bekliyorum. İyice soğuduktan sonra yine aynı şekilde poşetliyorum. Gördüğünüz gibi fasulyelerim artık hazır. Dilediğiniz yöntemi uygulayabilirsiniz. Yapmak isteyenlere şimdiden kolaylıklar diliyorum. Bana destek olmak için kanalıma ücretsiz abone olmayı, yorum ve beğeni bırakmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Hoşça kalın.